Dua etmeyi çok azalttık biz, biliyorsunuz değil mi? Yani kabul edelim. Biz az dua ediyoruz. Bu çok kötü bir ahlaktır. Dua etmemek bir kere kibirdendir. İhtiyacın mı yok yani? Farkında değilsin demek ki. Eski ümmetlerden birinde zamanın peygamberine Cenab-ı Hak vahyetmiş. Vahiy. Filan kuluma söyle helak oldu. Yani Allah peygamberine vahiy ile bildiriyor. Filanca helak oldu. Mahvoldu. Peygamber bu haberi iletmiş. Demiş ki durum bu. Vahiy ile öğrendim ki sen helak oldun. Adam gayet soğukkanlı, tamam demiş. Teşekkür ederim. Aradan zaman geçmiş. Bu adam ticaretle meşgul. Alıyor, satıyor, ekiyor, biçiyor. Serveti de büyüdükçe büyüyor. Görünürde hiçbir sıkıntı yok. Tekrar karşılaştığı zaman peygambere demiş ki sen peygambersin. Haşa, yalan söylemezsin. Helak olduğumu söyledin. Doğrudur belki ama görünürde hiçbir şey yok. Benim işim iyi gidiyor. Gayet iyi durumdayım ben demiş. Yani helak oldu ne demek? Peygamber sormuş. Ağlar mısın? Hayır demiş. Hiç ağlamam. Peki dua eder misin? Yok demiş, aklıma gelmez. Öyle bir helak olmuşsun ki farkında bile değilsin.